Mazhar, bugün reklam işini bitirecektin. Ne oldu, bitirdin mi?
Bitirdim, hazırladım. İşte burada.
Güzel. Deterjanın konsantre hali olan bu deterjan tabletleri direkt reaksiyon göstermesi için sentetik dozaj filesi içine konuşlandırılır. Dozaj filesi de kirleri imha edecek objelerin merkezi yerine konuşlandırılır. Böylece reaksiyonda en pozitif veri elde edilir. Güzel, çok güzel. Sen benimle dalga mı geçiyorsun be adam? Bunlar ne?
Ama Önder Bey, ben çok beğenmiştim.
Hadi be oradan, bizim müşteri hedef kitlemiz kimya profesörleri mi, fizik mühendisleri mi? Ben sana hedef kitlemiz en alt tabaka olacak demedim mi? Bana bak, eğer akşama kadar doğru dürüst bir proje getirmezsen sakızlara mani yazan bir metin yazarı olarak bile iş bulamazsın. Anlaşıldı mı? Hadi be, siz de işiniz başına!
Önder Bey haklı. Yani bunlar gerçekten çok kötü. Ha, bilim ve teknik dergisi için iyi olabilir ama reklam için kötü. Mazhar, ne oldu bugün sana kanka, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şeyim yok, bir şeyim yok.
Herkese merhaba.
Merhaba Reyhan.
Hayrola? Senin ne işin var burada?
<laughs> Ne işim olacak? Nişanlımı görmeye geldim.
Kimi kimi?
Nişanlımı yani Mazhar'ı.
Ne? Yani sen Reyhan'la nişanlandın mı?
Evet, nasıl da fark edememişim. Meğer gerçek aşk yanı başımdaymış Müfit kanka.
Ciddi olamazsın.
Gayet ciddiyim. E kanka kızsa kız, aşksa aşk. Daha ne istiyorsunuz? Ne bekliyorsunuz? Diye sormazlar mı insana? Canım benim, seni çok özledim.
<laughs> Mazhar'cığım hadi çıkalım artık. Şöyle bir baktım da daha alınacak bir sürü şey var. Bak liste bile yaptım. <laughs>
Kedi maması, köpek maması. Aa, bizim kedimiz köpeğimiz mi var Reyhan?
Yo, ben nefret ederim hayvanlardan. Ama marketten kedi köpek maması almak acayip havalı oluyor. Hem marketin kasiyeri de bizi zengin zanneder. <laughs>
<laughs> Çok haklısın Reyhan. Kanka biz alışverişe gidiyoruz. Sen durumu idare et. Hadi öptüm. Bay bay.
Hey, iş ne olacak?
Aa, aa, dur kanka. Ben iki dakikada şimdi bir şeyler yazarım. Pırt diye. İşte oldu. Pırt. Sen yazdıklarımı patron Önder'e ver. Ben gidiyorum. Bütün aşklar yüreğimde. Gidiyorum.
Ben bu Mazhar'ın durumunu hiç iyi görmüyorum.
Ben Mazhar'ı bile göremiyorum. Başka birini görüyorum.
Ne vuruyorsunuz?
Nerede o Mazhar?
Nişanlısıyla dışarı çıktı efendim.
Bu ne saçmalık, bu ne kepazelik. O Mazhar'ı kesinlikle kovuyorum. Onu gördüğün yerde benim yerime kıçına tekme atabilirsin. Hey gidi efsanevi devrimci Che Guevara. Biliyorum yukarıdan bakıp bakıp bana kızıyorsun. altmış sekiz ruhlu önderin vahşi kapitalist bir patron olduğunu ben de görüyorum. Ama ne yapayım be Che Guevara? Bu halkla devrim değil piknik bile yapılamaz. <laughs> Çünkü pikniğe gidiyorlar, kabak kızartması için koskoca ormanı yakıyorlar.
Önder Bey, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, dinliyorum.
Mazhar'da bir iki gündür tuhaflıklar var. Yani bunu yaptığı o kötü reklam işleri için söylemiyorum. Ama mesela tutup o salak Reyhan'la nişanlanmış. Yani benim tanıdığım Mazhar bunu kesinlikle yapmazdı Önder Bey.
Evet, farkındayım.
Yani bu akşam gidip konuşacağım. Belki beni dinleyip kendine çeki düzen verebilir.
Umarım verir. Yoksa dünya evine işsiz olarak girecek.
Ay çok mutluyum. Biraz da ileride doğacak çocuğumuz için bir şeyler alalım mı Mazhar'cığım? Ha?
Tabii alalım canım. Ne alalım mesela?
Mesela, mesela eczaneden ilaçlar alalım. Çocuğumuzun ulaşamayacağı yerlere koyarız. Ha?
Olur canım, neden olmasın? Harikasın, harika.
Ne vuruyorsun be?
Acıdı mı Reyhan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El